Sayıya gelmez. Mesele huzurda öyle durmaktır. Dilinle 100 sefer söyle, 200 sefer, 500 sefer söyle ama huzurda dur. Mesele hayatı yaşarken huzurda olmaktır. Onun için bu din abdiyet dinidir. Abd olma dinidir. Rabbini sevme, aşık olma dinidir. Aşık her an zikir halindedir, tesbih halinde, hamd halindedir. Onun gönlü öyledir. Dese ki gönül o hale gelsin diye bu zikir yapılıyor, biraz edebe uygun gibi görünmüyor öyle. Bunun dengede olması gerekir. Kulunun gücünde olması gerekir. Evet, kul Rabbini zikredecek ama bunun da dengede olması gerekir. <sighs> Yola girdikten sonra Allah ona evet, rüyada birçok şey gösterebilir. Yanlış yapıyorsa onun yanlışını gösterir, kulum doğru yap der. Doğru yapıyorsa müjdeler, kulum yola devam et der. Bu başka bir şeydi. Mürşid ararken onu sadece rüyaya bakmak doğru değildi. Bununla beraber yolu yürüyor, rüyada yine gösterir, doğru yoldasın, sırat-ı müstakimdesin veya yanlış yoldasın diye gösterebilir. Tabii ki onun da yorumlanması gerekir. <clears throat> Onun için <clears throat> ne kadar doğrudur? Evet, ne kadar doğru olduğunu söyledim. Rabbimiz yolu göstermiş, onu götürüp rüyaya bağlayamayız. Her zaman için ölçü bizim için Resulullah Efendimiz'dir, sahabesidir. Resulullah Efendimiz öyle yaptı mı? Hayır. Ne yapacağım diye istihareye yattı mı? Hayır. Sahabe öyle yaptı mı? Hayır. Her şey apaçık ortadayken öyle istihareye yatıp rüyayla hüküm veremezsin, verilmez. Apaçık ortada çünkü. Allah'ın beyanı var. Allah'ın beyanı ortadayken dur ben bakayım ne rüya görüyorum, ona göre hareket edeyim. Allah ölçüyü koymuş. Sana Rabbini tanıtacak, ayetlerini okuyacak, öğretecek, beyan edecek. Hikmeti, Allah'ın muradını, Allah'ı tanıyan biri olacak ki muradını öğretsin, öğretecek. Nasıl kazanacağını, nasıl kaybedeceğini öğretecek. Sırat-ı müstakimde nasıl yürümen gerektiğini öğretecek, anlatacak, beyan edecek.
Nefsini temizleyecek, tezkiye edecek, sana bilmediklerini öğretecek biri lazım. Mürşid-i Kamil budur ve senin böyle birini arayıp bulman lazım. Aklını, gönlünü, ilmini sonuna kadar kullanman lazım. Onunla beraber yol yürüyüp yürüyemeyeceğini gönlüne sorman lazım. Emin olunca tabi olman lazım. Rüyayla değil. Kardeşimize selam olsun. Azerbaycan'a.